Kahraman Bey göndermiş. Kahraman Sönmez. Arzu Hanım iyi günler. Candida mantarı tedavisi için Gökçek Bey'in bir bitkisel desteği var mı?
Aa, tabii tabii. Kedi pençesi Güney Amerika'da yetişen bir bitki. Bunun destilasyonla damıtılarak elde edilen özü kandidaya karşı dünyada en etkili bitkilerden birisi. Bunun kapsülünü ürettik. Bir de Himalaya dağlarının 3500 metre yukarısında yetişen bir bitki var.
Hı hı.
Cordyceps sinensis, yani Çin tırtır mantarı.
Hı hı.
Tırtıra benzediği için Çin tırtır mantarı denir. Antiviral, yani her türlü virüsü yok eder. Antifungal, her türlü mantara, antibakteriyel. Yani antiseptik, doğal bir antibiyotiktir.
Hı hı.
Cordyceps. Çok çok etkili. Çinler baktılar ki bunu dağdan toplayarak, ekstraktını çıkararak insanlara sunmaları, satmaları mümkün değil. Laboratuvar ortamında geliştirdiler. Şimdi ziraatını yapıyorlar. Üretiyorlar, satıyorlar, milyon dolar kazanıyorlar. Dünyada çok çok biliniyor, kullanılıyor.
Hı hı.
Çin tırtır mantarı. Yani origanum Türkiye'de yetişir de pek bilinmiyor. Eskiden güve otu denen bir ot vardı.
Hı hı.
Kekik de denir. Buna yabani kekik de denir. Dağ keki de denir. Kekiğin 52 türü var. Bu kekiğe benzer. Bununla ilgili araştırma yapıldı. Yapılan araştırmalarda birleşimde karvakol denen bir madde var. Kandidaya karşı dünyada en etkili origanum. Bu mesela deney yapmışlar. Yemeği pişirdikten sonra 4 parçaya bölüyorlar. Birinci A grubundakine tarçın katıyorlar. Tarçın tozu.
Hı hı.
B grubuna karanfil, C grubuna zerdeçal tozu, D grubuna 4 parça origanum tozu.
Hı hı.
Bekliyorlar ki bu yemek kaç günde bozulur, nasıl bozulur, hangi bakteriler nüfus eder, hangileri nüfus edemez.
Hı hı.
Efendim, tarçın %60 mikropları önlüyor. Zerdeçal %80, karanfil %90. Fakat origanum, güvey otu %100 her türlü bakteri, virüs, mantarı yok ediyor ve yemeklerin mikrop kapmasını önlüyor. Bu nedenle atalarımız eskiden buzdolabı yoktu, mutfak, yani yemek pişiriyordu, taze taze yenmese ne olurdu? Bir gün sonra bozuluyordu sıcak havalarda. Her türlü yemeğe güvey otu katıyorlardı eskiden, bozulmasın diye. Sonra buzdolabı çıkınca bitki unutuldu. Şimdi biz tabii ki bununla ilgili yeni bir çalışma yaptık.
Çam kabuğu ekstrakt ürettik. Çam kabuğu ekstraktı antioksidan, anti-aging, her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder.
Evet.
Yaptığınız yemeğe 5 litrelik bir çorba yaptınız diyelim. Bir tatlı kaşığı katın.
Evet.
3 günde bozuluyorsa 3 ayda bozulmaz.
Oo.
Her türlü mikrobu yok eder.
Harika.
Biz bunun deneyini yaptık.
Hı hı.
Evet, çam kabuğu ekstraktı. Çok çok güzel.